Napolyon Bonaparte'ın sözleri ve Türkçe anlamları. The word impossible is not in my dictionary. İmkansız sözcüğü benim sözlüğümde yoktur. Death is nothing, but to live defeated and inglorious is to die daily. Ölüm hiçbir şeydir ama yenilgiye uğratılmış ve onursuz bir şekilde yaşamak her gün ölmek demektir. If you want a thing done well, do it yourself. Bir işin iyi yapılmasını istiyorsan kendin yap. I love power, but it is as an artist that I love it. I love it as a musician loves his violin, to draw out its sounds and chords and harmonies. Gücü seviyorum ama gücü bir sanatçı olarak seviyorum. Bir müzisyenin kemanını, onun tonlarını, akordunu, harmonisini ortaya çıkarmak için sevdiği gibi seviyorum. The surest way to remain poor is to be an honest man. Fakir kalmanın en sağlam yolu dürüst bir adam olmaktır. Music is what tells us that the human race is greater than we realize. Müzik, insan ırkının fark ettiğimizden daha büyük olduğunu bize söyleyen şeydir.